Merhaba arkadaşlar, ben Ata ve bugün sizinle Team Fortress oynuyoruz. Yanımda Kaan var, ilk kez oynuyor, yani ilk kez sayılır.
Merhaba arkadaşlar.
Ve taktik yaptık, çok pis arkadan dolacağız. Bekle Kaan, bekle. Oha, bu görüyor musun parçaları? Abi başla, dal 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 dal.
Oha.
Go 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 go, fuck you fuck you fuck you fuck you, go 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 go, fuck you fuck you fuck you fuck you. Öldüm la ben.
Ben yaşıyorum abi. Hatta kill aldım mı? 3 tane aldım.
Öldün lan.
Öldüm ama aldım yine.
Kanka. Aynen. Evet abi. Uf.
Direkt öldün lan.
Base'den çıkar çıkmaz headshot dedim abi.
O yaktım herifleri. Evet 4 3 oldu abi.
Arkadaşlar bu arada böyle ekran biraz garip gözüküyor. Farkındayım, bu taktığım bir gözlükten dolayı. Sol altta görüyorsunuz o gözlük. Çok sorun olacağını sanmıyorum. Oy oy. Abi çok salak oynuyorum ben, niye böyle oldu?
Ata o şey sniper'cı mı?
Ney?
O hani zor olan.
Hayır abi, engineer makine falan kuruyor abi. Sen boş ver abi, makine kurup ne yapacaksın? Sen daha küçüksün abisi, boş ver.
Dur sıçarım.
Ezdim seni. Dur abi dur sana. Fuck you all.
Allah.
Kaç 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 abi abi resmen var ya, oy.
Evet.
Bir daldılar bana. Oğlum ben sürekli ölüyorum. Arkadaşlar fark ettiyseniz aşırı derecede proyum. 3'e 12 gidiyorum. <laughs> Abi. <laughs> Şu süpermiş. Şunu çok sevdim. Abi sahte teröristler oluşturuyorlar. Sonra sahte teröristler dalga geçiyorlar. Sonra sahte teröristleri yakalıyorlar. Ah ah, sahte dünyada yaşıyoruz. Tamam arkadaşım.
Abi heriflerin base'ine girdim.
Tamam evet.
2 kişi aldım çıktım.
Çıktı mı? Canlı mı çıktı? <laughs>
Ha yok. Öyle çıktım yani. Yine 2 kişi aldım kardayım.
What the fuck is now playing Far Cry. Abi 30 can kaldı.
Gir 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 gir.
Abi 30 can kaldı. Melek. Heh, adamın dibisin Medik var ya. Sen kimsen adamın dibisin. Abi Mediklerin gücü adına. Hello. Hello. Abi oyun kasıyor. Ben de bu arada tüm oyunlar kasmaya başladı. Hiç kasmayan oyunlar. Abi şu an yani video falan boş verip suratına kapatabilirim o şeyi. Yine hiçbir şey oynayamıyorum.
Ata buna sağ tıklayınca ne yapıyor abi?
Onun ne demek olduğunu ben çözemedim, ne işe yaradığını. İnternetten bakmaya üşeniyorum.
<laughs>
Aa, heavy var. Abi böyle.
Aldım o herifi. Aldım be.
Abi.
Ne oldu?
Çok saçma şeyler oluyor. Yani. Abi ben hep Pyro'ydum. Kim dedi bana şey ol diye ya.
Ata bunu insan üzerine bir etkisi olması çünkü 20 mermi yiyor abi sağ tıklayınca.
Ben henüz bir etkisini göremedim. Kime sorduysam da bilmiyorum dedi.
Denedin mi?
Ama bende zaten Slayer Gun var, çok işe yarıyor.
Allah bismillah.
Kanka ben sana birkaç tane eşya veririm olmazsa istersen.
Medik.
Oo, base'e daldım, base'e daldım. Oo. Bir kişiyi aldım ya, niye öyle oldu? Kanka ben sana birkaç tane eşya verebilirim istediğin karakterden.
Medik olacağım abi ben ya. Tamam ver, ben medik oldum abi. Nasıl abi kullanıyoruz bunu?
Evet. Abi ilk birinci silahla şey yapıyorsun. Neredesin?
Buradayım.
Bak birinci silahı al.
Evet.
Pardon, ikinciymiş, tamam, ikinciyi al.
Evet.
Benim üstüme tıkla. Şu an bana destek oluyorsun. Basılı tut, basılı tut, full basılı tut. Canın gittikçe sen can basacaksın. Bana basılı tut, bana, bana. Bana oğlum, bana. Ha, bana. Zaten birinci de gereksiz. Hiç kullanma zaten. Zaten seni can bastığın kişi koruyacak. Çok zorda kalırsan o iğne atıcıyı kullan. Tamam.
Okey.
Abi buraya gelince oyun kasıyor. Çok hareket var ya. Şimdi abi.
Senin yüzünden ben de öldüm.
Abi headshot yiyorum bu ne?
Abi ben senin diğer medikler ne işe yarıyor abi?
Onlar da medik abi.
Ben bir dakika şu casus tipli herifi alacağım.
Onu kullanamazsın.
Bu nasıl medik abi?
Ne medik abi ya?
Ne bu?
Spy. Yani casus. Fuck you bitch.
Ne işe yarıyor?
Casusluk yapıp adam öldürüyor. Çok çok terbiyesiz, yalan söylüyor. Zina yapıyor. Çok büyük günahlara giriyor.
O ikinci şey ne?
Abi 10 can abi. Heh, tamamdır, ne?
Elinde patlayacak şey ne ikinci olan?
Elinde patlayacak şey ne ya?
Ya bir tane değişik bir şey var. Elektro Sapper yazıyor.
What the fuck? Numarası kaç abi dediğin karakterin?
En sonda abi, en sağda support'ta.
Ha, spy mı o? Abi spy kullanamazsın, boş ver, çok uzun iş ya. Bu arada video kaç dakika oluyor?
O zaman ben de alırım adamımı, giderim abi.
Acaba video kaç dakika oluyor? Bu oyun bitince bakarım ya.
İşte,
Aa, ben 40 mavi olduğumu unutmuşum. Arkadaşlar çok kötü oynuyorum, kusura bakmayın. Gerçekten çok kötü oynuyorum.
kapat abi videoyu, rezil oldum.
Öyle alışık onlar yani, herkes alışık da. Yani hani noobuz, aksini iddia eden yok bu şekilde hiçbir oyunda.
Allah bismillah sniper'cı. Biz de sniper'cı oluruz falan.
Ama buradakileri diyorum vallahi varsa şekliniz Mount and Blade'de bekleriz. Ah.
Aynen. Vallahi Mount and Blade LOL geliyorsanız gelin abi.
Ya arkadaşlar bu hava atıyor da ben buna Mount and Blade'de 20'ye 2 çaktıydım.
Lan yürü git o.
Unutmayalım o günleri.
Kaç sene önceydi.
Geçen oğlum zaten Mount and Blade'de 3 senedir var zaten. Onda zaten okul zamanı yaptık.
Gel gel
Bu sene içinde yani.
gel kapışak.
Tamam her türlü ama videoda aynen hadi bakalım.
Videoda alalım.
Ama bu sefer 20 çak kanka, 20 çakmam bu sefer abi. Şimdi videodayız şimdi, kanaldakiler senden soğumasın sonuçta değil mi hani?
Aha tabii.
Çünkü sen video koyacaksın, lazımsın.
Aha gösteririm ben sana. Söyle. Aynen.
Abi sen Mount and Blade hiçbir zaman beni yenemedin, yenemen zaten abi. Boşu boşuna iddia girmeyelim bak lütfen. Hazır yol yakınken dön.
Yok kanka.
Üf, arkadaşlar şahitsiniz. Beni bağlamaz valla, uyarımı da yaptım. Ama bak böyle Heavy'nin punchları gibi punchlayacağım Kaan'ı ya. Böyle hatta Kaan'ı böyle şey yapacağım, yumrukla öldüreceğim. Aynen bir tane killimi yumrukla alacağım ben, görürsün.
Tabii tabii inşallah.
Abi Heavy çok iyi ya.
Abi medik olacağım ben ya.
Ben Heavy niye olduğunu bilmiyorum ama.
Kanka üçüncü şey ne? Elinde kasap bıçağı. Oha. Nasıl?
Oğlum heavy olan benim, bana bassana canı ha. Oy!
Neredesin abi? Gel.
Adam kesiyorum ben şimdi. Abi heavy oldum, arkamda medic var. Bas bas, can bas. Abi can bassana.
Tamam gel. Geldim abi gel. Full sendeyim.
Sen basıyorsun bana. Oha sen miydin o medic?
Evet. Evet. Hayatını ben kurtardım yani.
Hayır, ölmemi sağladın Kaan, nerede söylüyordun?
Ata şu ok atan ne abi?
Dur abi, o sniper bende var oktan. İstersen yani sniper eğer ok düşürürse ok kullanabiliyor. Oha 13 oldum bir anda 9'dan.
Bende 5. Ben tabii full medic oynayacağım abi. Ben medic'i çok sevdim. Neredesin abi sen?
Gel bana bas abi, ben base'deyim. Al buradayım.
Heh, gel abi gidelim. Neredesin? Geç önüme.
Zaten oyun bitiyor abi.
Bitti.
Arkadaşlar bir videoyu durup bakayım ne kadar olmuş.
Ata
Arkadaşlar videoyu başlatmayı unutmuşum. Devam ediyoruz. 8 dakika olmuş, devam edeceğim.
öldüm sanırsam.
Ben ölmedim. Yıkılmadım, ayaktayım dertlerine. Neredesin oğlum sen?
Öldüm abi. Neredesin?
Fuck you bitches. Patates. Ama abi böyle adalet ben var ya yani. Böyle adalet. Yemin ediyorum. Herhalde en kötü oynadığım Team Fortress oyunu abi.
Neredesin ata?
Ben yardırıyorum eve, bilmiyorum.
Al işte abi, bunlar yüzünden ben de ölüyorum ya.
Neyse burada bitireyim o zaman şeyi. Ya da dur.
Kanka bu niye teslim oldu benim karakter?
Kaybettik çünkü oyunu. Burada bitirelim o zaman biz.
Evet. Tamam.
Çok uzun olmasın bu sefer video arkadaşlar. İzlediğiniz için sağ ol. Beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. İyi günler.